Aman tanrım dedim.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Talha ve bugün ee, EvieBot'ta kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Neden? Çünkü bu kaydedilebilen bir oyun galiba. Neyse şimdi ben bunu yapmayayım. Neyse. Selam. Daha önceden bununla
Why is that?
ne diyorum? Bir dakika. Şuradan Türkçe flash. Ha, döndü.
Dundu.
Ne döndü lan? Ee, şey. Ee,
Diaspora.
Türkçe konuş. Tamam.
Tamam.
Ee, nasılsın? Na e nasılsın? O Face'ten mesaj geldi. Aa, Hamachi'den gelmiş.
I am Can, N Senator.
Videodayım. Ben de valla ödevler falan koşuşturma. Ee, arkadaşlar bu arada Emre bu e, Emre P V P Yiğit'in kanalı.
Doctor Larson.
Nerede oturuyorsun? Bir şey derdim de şimdi neyse. Ananız. Aa.
S E N Ankara'da N, Oturuyorsun.
Ayağımı kestim galiba. Aman ayağımı çizdim.
S E N Mary Oturuyorsun.
Bak güldü. Espri yaptım. Güldü. Hangi şehirde? <laughs> Ankara.
Hangi, Ehud.
Bununla uğraşmak güzel ya. Ankara'da hangi
Ankara'da hangi lies?
sınıfta okulluyum? <clears throat> Sensin öküz. <laughs> Oğlum öküz mü yazdım?
Sensin Ukas.
Mal. Ortaokul.
Cassia, Das, N Murat.
Murat kim?
S E N Nerelazintux.
Tuğçe kim lan? Oğlum bu ne diyor lan? <laughs> Bana fotoğrafını atar mısın?
Banner photo, Raf, N, Atter M, S, N.
Ben de bilmiyorum.
Bendy Bill Maya Mama, Ren.
Neyi? Neyi bilmiyor. Ne yapam?
Northeast Yapaka, M, Z.
Ne yapacağız lan? S G Amuklu. <clears throat> O değil de ben sigara kokuyorum ya.
B, L, M Dissectim.
<coughs> Ee, <clears throat> ben niye sigara kokuyorum? Ee,
C V, Me seven
ay, oğlum mal ya yemin. <laughs>
B Me seven Me I Musin.
Evet, sevmiyorum. S G. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu gerçek biri değildir. Ee, bu bir bot arkadaşlar.
Use album.
Yani bunu bilmiyorsanız siz yaşamayın. Hatta şurada da evie bot yazıyor. Üzüldüm. Siktir git. Almışsınız. Yani onun da duyguları vardır.
S E N B Me seven Me I Orson Kunku.
Sevmeyeceğim. Up. Up ne lan? O zaman. Lan!
Oz Arm N, S.
Lan! Aa, hayır. Hayır. Bunu görmedim. Bu video iptal.
Sgun Konu, Lutfen.
Düzgün konuş lütfen. <laughs> Bu video olmadı ya. Kanka mı?
Kankum.
Amık diyorum. Amık. O değil de bu bot. Küfür etme amık.
Kuffer etmem K. Northeast Oz Arm Gullum.
O ne o zaman gülüm. Gülüm. Ha arkadaşlar bu arada facecam yapmayı öğrendim. Ee,
Sana Istissa Mama Kismeta Mami.
tamam. Ee, artık facecam yapmayı öğrendim arkadaşlar. Videolar facecam'li
Bensini all datim.
e, videolar facecam'li gelecek ama ee, şey e, bu videoya facecam koymadım. Neden? Çünkü benim odamın lambası patladı.
Hey senses Yapanum.
O değil de bu çok sapık ya. Biz ne yapacağız buna? Evet biz seninle ne yapacağız?
All datim sini.
Ne, ne yapacağız? Bir dakika bir şey soracağım. Acaba olacak mı?
F V I O N Q K M.
Talha Özdilek'i biliyor musun? Oo. Oo.
S E N L two Turku Tan R M S N.
Boş ver onu. Talha Özdilek'i tanıyor musun? Acaba beni tanıyor mu şu an, çok merakta kaldım.
Bo, Verdon.
Talha Özdilek'i tanıyor mu?
Tan, M, Euromo Legendary.
Be. Ergenleri. Vay be, vay amak. Şaş şaş, evet biz seninle ne yapacağız ya? Olacak şey değil. Tanımadığın kişiyi neden bana söylüyorsun?
Tan, Mad, N P, I I E Neden Banner Soli I Orson.
İşte tanı tanıyor mu Talha'yı? Tanıyor mu beni? Acaba? Aa, şeyden mesaj gelmiş. Ee, salak mısın?
Sam M, S, N.
Hayır, sen salaksın. Ne laf soktum be?
Sam Revlen Teklifi Nietim.
Hayır. Mal mısın sen? O değildi. Oğlum mah mısın?
R M S N.
Oğlum mah mısın? Ne diyorsun amık? Diyorum ki beş yıldız.
D I O Q five Y, L D, Z L.
Ne beş yıldızlısı? Yoksa? Hayır. Nasıl bir fotoğraf var?
N A S, L B photo, R A F variant.
Neyle? Yahu bana gözünü öyle yapma.
Profile photo, R A F, N D A N A S, L B photo, R A F variant.
He, Facebook mu? <clears throat> Acaba Facebook mu şu an? sekiz dakika olmuş. Hayır.
Hey.
Oğlum sen mal mısın? Neyse arkadaşlar, e, bugünlük de bu kadar olsun. E, R'cilere özel bir like patlaması gelirse cidden çok sevinirim. E, R'ciler bu arada siz oluyorsunuz. Yani benim takipçilerim oluyorsunuz. Her neyse, hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Like patlaması bekliyorum. E, ve bay bay.